Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fevzi. Minecraft'ta Hardcore Survival oynuyoruz ve Hardcore Survival'ın bir ilk bölümündeyiz. Ve şansıma... Bu ne abi ya? Başkaları ormanın en derinlerinde doğar. Benim doğduğum yere bak. Abi. Oha! Oha! Ananın babamın. Gel oraya. Yemin ederim ki seed yazmadım arkadaşlar. Allah belanı versin ki yazmadım ben. Ha gidin la. Ha ağaç var orada. Koş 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 koş. Bence mükemmel bir başlangıç olacak. Şu ağacı bir sömür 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 hadi. Mükemmel oldu ya. Doğar doğmaz dungeon bulduk ha. Allah belanı. Oha! Nasıl acıkmışım yuh. Neyse abi dur. Şurada hazırlıklarımızı bir yapalım.
Andilaye Maçta yeni bir oyuncu buldu. İki oyuncu yerde. Topla. Biri Dikkatliyle, diğeri ise az önce oyuna giren Ivan Kadirov.
Aa koyun lan.
Evet, topu ilerliyor.
Cici koyun, güzel koyun. Aa! Cici koyun, güzel koyun. Aa! Cici koyun. Aa! Neyse abi. Ay. Şimdi dungeon neredeydi?
Gelen bir oyuncu girdi. Oyuncu devam ediyor.
Şuradan indik.
45 itibariyle bir maçta
Şuradan geldik abi.
Almanya'da oynanacak olan ve Almanya
Hop. Şurada mıydı?
çok daha büyük bir ön kazandı. Avusturya deplasmanı ve 2 puan çıkarmayı başardı Almanya karşı.
Za.
Yer çizmeye, ısınmaya başladı.
Ya hayır. Anne! Evet, sözümü geçmiş geçmiş. Aa, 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 aa. Seni var ya ben Allah belanı versin senin. Ay, ölmüyor şerefsiz. Öl lan. Ver lan şu babayı. Allah belanı versin senin şerefsiz oğlu şerefsiz.
Goretzka.
İşte Zeya. İyi atak yapıyorlar. Orada boşluk
Allah belanı versin senin.
kaleci önünde de
Hadi. Neyse şu kabloları kazalım abi.
kısa bir gol.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi Hardcore Survival'ın birinci bölümündeyiz. Ve şanslı bir başlangıç yaptık gerçekten. Yemin ederim ki Allah belanı versin ki seed yazmadım ben. Ha şuradan ekmek çıktı, yiyelim ya.
Dejovic.
Kaz abi şunları. Arkadaşlar başka istediğiniz seri varsa onu da çekebilirim yani. Yoruma yazmanız yeterlidir.
Gol için geliyorlar.
Ama Minecraft üzerine olsun yani.
Mayer'den önce araya giren Zero.
Şöyle. Şunları alalım yeter zaten.
Karşılıklı topu kaybetti.
Balta falan yapacağım.
Sol bekten yaptı.
Bir dakika arkadaşlar. Geldim. Videoyu durdurmaya gerek yoktu. Tamam dur. Tam bir stack mi diyecektim de tam bir stack değilmiş. Hop şöyle. <clears throat> Tamam abi ya, burayı bulduğumuz güzel oldu. Neyse. Şuraya da girelim. Ay kömür var. <clears throat> Doğduğumuz yer bayağı güzel oldu ya. Mükemmel bir başlangıç yaptık. Hani neden şu an ağzını açarsın ki sen? Allah sala. Şu tarafta dungeon vardı. Şuraya gidelim. Burada bir şey yok. Şuraya gidelim. Burada da bir şey yok. Aha abi saygılar. Neredesin sen? Gel buraya. Kardeşim neredesin? <clears throat> Sen ışınlanman da sana da var ya. Gel bir, gel bir, gel be hemen. Ya gitti ya.
<clears throat> Ya şurayı bulmasaydık işimiz çok zor olacaktı. Ama abi ödüm koptu ya. Neyse. <clears throat> Lan niye çalmıyor? Ha. <clears throat> Aha. <clears throat> Oha. Of. Of. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Öl. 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 Sen de öl. Sen de öl. Oh, drop girdi. Dur abi neyse şundan bir. Oy. Ah, şuraya koy şunları. Abi sen yavrusun, tamam sen ölme. Yapacak başka bir şey yok, neyse. Birazdan ağaç kırmaya başlarız. Sen gel abi. Oy, ye be. Allah şükür. Neyse ben biraz ağaç keseyim. Dediğim gibi bu videonun altına da şey yaparsanız niye serilerin gelmesini, hangi serinin gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz ama Minecraft olsun şimdilik. Çünkü paramı mikrofon için biriktiriyorum. Sen piş. Sen çevir. Çevir işte, çevir. Şöyle. Bir fırın daha yap. Şunu şuraya. Hop. Ver bakayım onun yarısını. Tamam abi şöyle biraz dolaşalım. Ağaç keselim. <clears throat> Şu anda iskeletler en büyük düşmanımız iskeletler şu anda arkadaşlar. Yani gerçekten çok zorlayacaklar bizi. İskeletler hardcore'da olduğumuz için. Hem de inanılmaz derecede zorlayacaklar. La. Tüh. Keşke demir şey yapsaydım. Keşke demirden kılıç yapmasaydım ya. Taş kılıç yapardım daha iyi.
Ha, sen gel. Pişecek bir de şu var abi. O da pişir. Oh. Tamam. Kaç dakika oldu ki ya? <laughs> İşte ne diyecek bir şey bulamıyorum ya. Ya şimdi mesela şey söyleyebilirsiniz. Skywars var zaten. Bedwars çekemem arkadaşlar. Ya şu anlık çekemem Bedwars. O yüzden Bedwars söylemeyin. Egg Wars da çekemem. Tamam ama tek başıma çekebilirim de. İkisini de tek başıma çekebilirim de yani. Egg Wars belki tek başıma çekerim. Yani siz isterseniz tabi. Ver lan şunu. Oğlum bu ne ya? Ben de bu niye böyle diyorum ya? Bak. Kardeşim. Neyse. Tamam oh be. Ha, tamam. Mükemmel oldu. Tamam. Ya. Dur alışamadım. Şunda bir şey yok. Şunu aç. Şöyle evimizin temelini şöyle bir atalım. Ama gece oldu ya. Bak şimdi sen canavar tavşan falan dönüşürsün öyle ya. Aha. Hayır lan demir ne olur demir ne olur demir. Bu ne? Oha lav buldum. What the fuck? Abi ya çok kötü oldu bu. Cidden bu çok kötü oldu. Neyse şunu ye. Evimizin temelini atalım, bitireceğim zaten. Şöyle.
Zaten şu yerler şey olacak. Stone brick olacak. Hatta abi. Hatta ama hatta şöyle yapalım bak. Bak şöyle yapalım. Şey ver bana bir tane. Bu da oldu zaten, bitti. Şöyle. Dur lan, bu ne? Aç şunu şöyle yap. Aa, yangın var la orada. Orada lav var. İçin değil de şöyle dışını kazacağım, yeter ya. Şöyle biraz daha kazalım abi. Şunu bir tur daha götüreceğim. Sonra videoyu bitireceğim abi. Hop. Neyse. Şurayı full kazayım ya. Bir şey olmaz. Ya arkadaşlar bir de ilk bölüm böyle sıkıcı olabilir. İkinci bölümler böyle macera yaşayacağız tabii ki. Şimdi. Evet arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Video dediğim gibi bu videonun altında yeni serilerinizi yazarsanız sevinirim. Ya seri isteklerinizi yazarsanız sevinirim diyor. İşte, bugün ne yaptık? Şey yaptık. Şu yemekleri falan yaptık. Sonra stone brickleri yaptık. Evimizin temelini attık. Evimizin temelini attık ve şunu şöyle götür de. Evet işte böyle. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Bir dakika. Yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.